Merhaba Haber Sizsiniz izleyicileri. Ben Yiğit Özden. Bugün halkımıza okullardaki serbest kıyafet yönetmeliği hakkındaki düşüncelerini soracağız.
Destekliyorum ama hani rahat olacağız. Bu konuda iyi ama okula giren çıkanın kim olduğu belli olmayacak diye kötü bir şey. Yani çelişkideyiz.
Okullarda serbest kıyafet olmasını onaylıyorum. Kıyafet konusunda özgür olmalılar. Zaten çocukların giydiği iki tane kot pantolon, üç tane tişört. Bunun bu kadar abartılmaması gerekiyor ve çocukların rahat giyinmesi gerekiyor.
Bence hiç gerek yok. Eğitimde fırsat eşitsizliği olacak. Buna hiç gerek yok yani.
Gözden kaçmıyor. Yani uyumsuz kıyafetler, o kravatlar, armalar falan. Bilmiyorum hani hakkınıza hayırlısı diyeyim.
Okullarda tek düze kıyafet olmasından yanayım. Çocuklar arasında farklılaşmaktan yana değilim. Çünkü bazı insan var alabilir, bazı insan var alamaz.
Yani iki çocuk arasındaki kıyafet farkından dolayı birbirlerini zaten kıskanmayacaklarını düşünüyorum.
İstediğini giyebilir vatandaş. Okullarımız yani ortamda çok güzel, eğitimde iyi. Yani bir şey sorun yoktur.